Arkadaşlar merhaba. Bugün kütle çekim kuvveti ve yer çekimi ivmesiyle karşınızdayız. Konu kısa, konu güzel, konu net. Hadi hep beraber başlayalım. Abartalım diyelim ki arkadaşlar M bir kütleli X cismi var. Abartalım arkadaşlar M iki kütleli Y cismi var ve aralarındaki mesafe D kadar. Şimdi şunu bileceğiz. Diyeceğiz ki e, kütlesi olan her cisim birbirine çekim kuvveti uygular. Yani X ne yapıyor? Y'yi kendisine doğru çekiyor. Y'nin, X'in Y'ye uyguladığı kuvvet. Y de X'i kendisine doğru çekiyor. Aradaki mesafe D kadar. Öyleyse arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Diyeceğiz ki hocam hani X'in kütlesi olarak Y'den çok büyük olduğunu söylediniz ya. X daha büyük bir kuvvetle mi çekecek? Tabii ki hayır arkadaşlar. E, kütle büyüklüğüne bakılmaksızın eşit büyüklükte fakat zıt yönlü kuvvetler uygulanır. Hemen bakıyorum formülümde arkadaşlar gravitasyonel sabit çarpı M bir kütleli cisim çarpı M iki kütleli cisim bölü aradaki uzaklığın karesi. Arkadaşlar lütfen unutmayın, biri büyük kütleye sahip diye daha büyük e, kuvvetle çekmiyor. O zaman doğanın dengesi değişir. Mantıken de düşündüğünüz zaman ben birini daha büyük kuvvetle çeksem bana doğru gelmesi lazım değil mi? Oysa ne yapıyor? Herkes birbirine eşit oranda çektiği için e, düzen korunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Diyoruz ki kuvvet, kütle çekim kuvveti her zaman eşit büyüklükte, eşit büyüklükte fakat nasıl yönlü? Zıt yönlü. Niye bunun vurgusunu yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Vektörel bir detay için e, büyüklüğünün eşit olması ne yapmıyor? Ne yapmıyor? Onu eşit yapmıyor. Tamam mı? Yön de eşit olması gerektiği için bunları ya mutlak değer içerisine vermeniz gerekiyor ya da birinin önüne ne yapmanız? E, eksi işareti koymanız gerekiyor arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Burası bu kadar. Geldik yer çekimi ivmesine ki bunun üzerinden dönecek olay. E, kütle çekim kuvveti üzerinden dönecek. Arkadaşlar hemen bir dünyamızı çizelim. Bu bizim dünyamız. Dünyanın kütlesi var mı? Tabii ki de dünyamızın kütlesi var. M dünya diyelim. Bir de buradaki tabii ki ben. Değil mi? Arkadaşlar ben dünyanın üzerinde duruyorum. Şimdi ben dünyanın üzerinde duruyorken iki tane kütle çekim kuvvetinden bahsedeceğiz. Tamam mı? Kütle çekim bir, kütle çekim iki. Birincisi şu arkadaşlar. Şimdi bizim ağırlık diye bildiğimiz şey var ya. Yani benim e, kütlem var. E, dünya e, manyetik alanından dolayı bana bir kütle çekim kuvveti uyguluyor. Ne kadar? M G kadar. Yani ağırlık da aslında nedir? Bir kütle çekim kuvvetidir. Onun için hemen M G'yi yazıyorum.
Sonra bu ki pardon şöyle hemen kimin M G'si? Benim M G'm değil mi? Benim ağırlığım. Bir kütle çekim kuvvetiymiş. Sonra gravitasyonel ç-, e, kuvvet çarpı sabit pardon gra-, gravitasyonel sabit çarpı dünyanın kuvveti çarpı kütlesi çarpı Fatma'nın kütlesi bölü e, yarıçapın, şurası R olsun dünyanın yarıçapının karesi. Çünkü ben dünyanın neresindeyim? Yüzeyindeyim. Yani dünyanın çekirdeğiyle benim aramda dünyanın yarıçapı kadar bir uzaklık var arkadaşlar. Şimdi bakın kim gidiyor? Fatma'nın kütlesi gidiyor. Öyleyse diyor ki yer çekimi ivmesi G çarpı M dünya bölü R kare ile bulunur. Yalnız şunu dikkat edin, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben bu formülü açtığım zaman kimi açacağım? Dünyanın kütlesini açacağım. Şöyle bir baş şöyle yapalım. Dünyanın kütlesini açarken D V olduğunu biliyorsunuz değil mi? D çarpı V. Kütle D V. O zaman D, e, bu, burada da D D'yi alırım. dört bölü üç pi R küp şeklinde ne olur? Bir hacim alırım. Hatırlayın. Hat, e, hacmi de aldıktan sonra ben bu G'yi alırım. G'yi alırım. Burada, e, şurada e, M dünya yerine D çarpı e, dört bölü üç pi R küp alırım. Bir de burada R kare var. Tamam mı? Şöyle dikkat ederseniz şunlar gider. Kim kalır? G kalır, D kalır. E, dört bölü üç pi R kalır. O zaman ben şu bir şuna şöyle bir tik atayım. Şuna bir tik atayım, şuna bir tik atayım. Bunların üçü de sabit. Sabit olduğu için arkadaşlar G eşittir o tüm sabitlere K diyorum. Tamam mı? K kalsın burada. Fazladan kim kaldı? D kaldı. Burada bir tane fazladan bir de R kaldı. Tamam. Şimdi geldik önemli detaya. Biz aslında G için iki tane formül bulduk. Biri bu, biri bu. Yalnız şunu diyeceğiz. Bu arkadaşlar şu çek, dünyanın çekirdeğinden, çekirdekten yüzeye kadar. Arkadaşlar bunun içinde yüzeyden sonsuza kadar, sonsuza kadar deriz. Tamam mı? Yani iki formülümüz var. Öz kütle kavramı varsa demek ki dünyanın merkezinde bir e, e, yer çekimi ivmesinden bahsediyor. Eğer o kavram yoksa direkt uzaklıkla, e, uzaklığın karesiyle ters orantılı yüzeyden dışa doğru bir ne buluyorum? Yer çekimi ivmesi buluyorum. Bu da şunu getiriyor arkadaşlar. Dedik ki o zaman içerisinde G eşittir K çarpı D çarpı R. Dışında da G çarpı M dünya bölü R kare. O zaman şöyle yaptığım zaman dikkat edin. Biz yüzeye kadar, yüzeye kadar R ile doğru orantılı arkadaşlar.
Tamam mı? Sonrasında R'nin karesiyle ters orantılı. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Çekirdekte yer çekimi ivmesini kaç kabul ediyorum G'yi? Sıfır kabul ediyorum. Aha sıfır. Sonrasında R ile doğru orantılı olduğu için doğrusal bir şekilde artış. Sonra R kare ile ters orantılı olduğu için parabolik bir azalış. Şöyle yapalım, şurası çok karışmasın. Doğrusal bir artış. Niye? K D R yani G eşittir R ile doğru orantılı olduğunu yorumladık. Sonrasında parabolik azalış. Ama asla ne yapmıyor? Asla sıfırlamıyor. Şimdi e, bu yer çekimi ivmesinin e, sıfır olduğu gibi düşünülen uzayı düşünün. Uzayda hareket e, olayını. Orada bile sıfır değil. Onun için asla sıfırlamıyor. Burada da yine şu şekilde hemen yapalım. Ne yaptık? Parabol, işte doğrusal bir şekilde arttık. Yüzeyde maksimum olduk. Sonrasında parabolik azaldık ama asla ne yapmıyor? Sıfırlamıyor şeklinde yorumluyoruz. Konu bu kadar. Konu çok kısa. Ee, siz de baktığınız zaman sorularının da çok kolay olduğunu göreceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.